Sen ve sen. En büyük mücadele. Herkes bir şeylerden kaçar. Belki bulunduğu şehirden, belki çevresindeki insanlardan, belki de hayatın bizzat kendisinden. Ama doğru ne biliyor musunuz? Kaçmak çözüm değil. Kaçmak sadece problemleri ertelemek demektir. Çünkü sorunlar çantanızdaki ağırlıklar gibi gittiğiniz her yere sizinle gelir. Ve o ağırlık aslında hep sizin içinizdedir. Kafamda yıllardır dönüp duran bir cümle var. Kendinle olan savaşı kazanamazsan, nereye gidersen git, ne yaparsan yap, mutlu olamazsın. Bugün bunu çok net anladım. Kaçıyorum. İnsanlardan, arkadaşlarımdan, hatta kendimden bile kaçıyorum. Ancak sorunlar bitmiyor. Hangi yöne dönersem döneyim, hangi kapıyı açarsam açayım, sıkıntılar peşimden geliyor. Çünkü savaşı dış dünyada değil, kendi içimde kaybediyorum. Stoacılığın bu mücadeledeki rolü. Bu noktada Stoacı filozofların binlerce yıl önce söyledikleri şey bugün hala geçerliliğini koruyor. Mutluluk dış koşullara bağlı değildir. Kontrol edebileceğimiz tek şey kendi düşünce ve eylemlerimizdir. Epiktetos der ki, bizi rahatsız eden şeyler değil, o şeyler hakkındaki düşüncelerimizdir. Yani sizi gerçekten mutsuz eden şey dış dünya değil, o olayları algılama biçiminizdir. Marcus Aurelius ise şunu söyler. Kendi ruhunuzu sakin tutarsanız dışarıdaki hiçbir şey sizi rahatsız edemez. Bu sözler insanın içsel savaşı kazanmasının temelini oluşturur. Stoacılığın öğrettiği şey, kontrol edemediğimiz şeyler için endişelenmeyi bırakmak ve kontrol edebildiğimiz şeylere odaklanmaktır. İşte bu, sen ve sen mücadelesinde en büyük silahtır. Gerçek engel ne? Durup bir düşün. Seni gerçekten ne engelliyor? Çevren mi? Yaşadığın yer mi? Yoksa kendi içindeki korkular, tereddütler ve kendini sabote eden o ses mi? Stoacılık der ki, dış dünyada olan biteni değiştiremezsin ama buna nasıl tepki vereceğini seçebilirsin. Çevren mükemmel olsa bile o sesi susturmadıkça huzuru bulamazsın. Çünkü sorun çevre değil. Sorun senin kendinle olan ilişkin. Kendini yenemezsen her şey mükemmel olsa bile eksik hissedersin. İşte bu yüzden en büyük savaş sen ve sen savaşıdır. Bu savaş neden önemli? Kendi içindeki savaşı kazanamazsan hayatın hiçbir alanında zafer kazanamazsın. Bu savaşı kazanmak demek, kendini tanımak, zayıflıklarını kabul etmek ama onların seni tanımlamasına izin vermemek, kendi korkularına meydan okumak, konfor alanından çıkmak ve seni korkutan şeylerle yüzleşmek, kendi iç sesini eğitmek. Olumsuz düşünceler seni kontrol etmesin, onları susturmayı öğren.
Stoacıların öğretilerine göre dış dünyanın seni nasıl etkilediği değil, bu etkileri nasıl karşıladığın önemlidir. İçindeki savaşı kazanırsan dış dünyanın seni yıkmasına izin vermezsin. Kendini daha iyi bir versiyona dönüştür. Peki bu savaşı nasıl kazanırsın? İşte adım adım yol haritası. 1. Kendini tanı. Güçlü ve zayıf yanlarını kabul et. Kendi potansiyelini keşfetmenin ilk adımı kim olduğunu anlamaktır. Güçlü yanların nedir? Nelerde iyisin? Ama daha önemlisi, zayıf yanların ne? Nerede tökezliyorsun? Çoğu insan zayıflıklarını kabul etmekten kaçar. Ama bu doğru değil. Zayıflıklarını kabul ettiğinde onları geliştirme şansın olur. Stoacılar bu noktada özeleştiri ve kendini geliştirme konusunda ısrarcıdır. Kendine dürüst olmak ve eksiklerini görüp çalışmak stoacı bir yaşamın temelidir. Kendi kendine dürüst ol. Sana gerçekten zarar veren davranışların neler? Bir liste yap. Hangi alanlarda gelişmek istiyorsun? 2. Disiplin geliştir. Kendi kendini yönetmeyi öğren. Motivasyon sadece başlamak içindir. Ama devam etmek için disipline ihtiyacın var. Başarı, her gün atılan küçük adımlarla gelir. Bir rutin oluştur. Sabah kalkma saatin, çalışma ve dinlenme saatlerin belli olsun. Küçük hedeflerle başla. Her gün bir adım at. Zamanla bu adımlar büyük mesafelere dönüşecek. 3. Konfor alanından çık. Korkularına meydan oku. Korkularınla yüzleşmeden kendini asla geliştiremezsin. Seni rahatsız eden durumlarla karşılaştığında kaçmak yerine onlara yaklaş. Küçük meydan okumalar yap. Örneğin, utandığın bir konuda konuş veya risk alarak bir hedefe yönel. 4. Olumsuz düşüncelerle baş et. Kendi iç sesin seni ya yükseltecek ya da aşağı çekecek. İçinde sürekli yapamam, başaramam, zaten bu benim kaderim diyen bir ses varsa bu sesi değiştirmek senin elinde. Kendine pozitif bir dil kullan. Yapabilirim ve denemek istiyorum gibi cümleleri içselleştir. Kendini affet. Hatalar yapabilirsin. Önemli olan onları bir öğrenme fırsatı olarak görmek. Epiktetos'un bir sözü tam da bu noktayı açıklar. Kendini yenmek en büyük zaferdir. Kazanırsan ne olur? Bu savaşı kazandığında ne olur biliyor musun?
Dış dünyanın seni ne kadar zorladığı önemli olmaz. En kötü yerlerde bile huzur bulmayı öğrenirsin. Mutluluk için kimseye ya da bir şeye bağımlı olmadığını fark edersin. Unutma, doğru ne biliyor musun? Kaçmak değil. Kendinle olan savaşı kazandığında en kötü yerlerde bile mutlu olmayı öğrenirsin. Çünkü mutluluk dış koşullardan değil, iç huzurdan gelir. Sen ve sen, kazanan kim olacak? Hayat her gün kendine sorduğun bir sorudur. Bugün kim kazanacak? Seni engelleyen eski sen mi? Yoksa seni ileri taşıyan yeni sen mi? Bugün bu savaşı başlat. Bugün ben kazanan olacağım de. Stoacı bir bilgelikle bu savaşı kazandığında sadece çevrendeki problemleri değil, kendi içindeki zincirleri de kıracaksın. Ve işte o zaman gerçekten özgür olacaksın. Sen ve sen, kazanan kim olacak? Harekete geç ve kazanan sen ol. Bugün sen ve sen savaşını başlat. Kendinle yüzleş, korkularını yen ve hayatını dönüştür. Çünkü bu savaşta kazanan sadece sen olacaksın. Eğer bu video sana bir şeyler kattıysa, bir düşünce uyandırdıysa veya ilham verdiğini hissediyorsan, yorumlarda düşüncelerini paylaşarak bu yolculuğa diğer insanları da davet edebilirsin. Her bir yorum bu savaşı başlatmak isteyen birine destek olabilir. Ayrıca bu tür içeriklerin devamını görmek istersen kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutma. Unutma, bir beğeni bile daha fazla insanın bu mesajı duymasını sağlayabilir.